Hayır, indirmeyin. Ben çünkü istemiyorum.
<laughs> Bu ne ya? Of of, elmas var arkadaşlar. Kuzey söylemiyorsun.
İki.
Ya yine geliyor bunlar ya.
Geliyor, elima geliyor.
Kırk haramiler.
Kaç kaç kaç.
Gelin ha, gelin hadi bakalım. Hadi biz şöyle bir saldıralım bakalım. Herkes birbirine girdi arkadaşlar. Gördünüz mü? Kaçıyorlar şimdi benden. Elimde bomba vardı. Bombayı atınca hepsi benden uzaklaştı ama
Merhaba arkadaşlar. Bir gün brawlstars oynayacağız. Yay!
<laughs> yalnız brawlstars oynamıyoruz. <laughs> Squad Busters oynuyoruz arkadaşlar. Kuzey'de hep bir alışkanlık olduğu için.
<laughs>
Evet, bu yeni oyunumuz. Yeni oyun olduğunu Kuzey'in e, girişinden anlamışsınızdır zaten. Mükemmel bir oyun arkadaşlar. Supercell'in harika oyunu. Brawl Stars, e, Bombiş gibi oyunları çıkaran Supercell oradaki karakterleri bu oyuna başlatmışlar arkadaşlar. Burada bebeklik modundan açıyoruz ve geliştire geliştire götürüyoruz oyunda. Şimdi arkadaşlar sizi fazla bekletmeden oyuna geçeceğiz. Oyuna geçmeden önce bu videonun devamı gelecek. Abone olursanız çok seviniriz. Şimdi ödüllerimizi alalım. Siz yokken biz seviye on bire kadar getirdik. Seviyesini yükseltmeye çalışıyoruz. Umarım bu oyunda daha iyi olabiliriz. Aynı Brawl Stars tarzı. Evet, biz sandık açalım.
Ben bir
Sıradan sandık diyor. Bayağı sıradan. Sıradan bakalım. Hani büyük, büyük, süper büyük. Süper büyük. Bakalım içinden ne çıkacak arkadaşlar. Bekliyoruz. O ne ya? Colt. Sıradan, tamam Colt. Colt zaten var bizde. Kalabalık bir Colt oldu şimdi elimizde.
bak bak ben bir şarkı söyleyeceğim. Helikopter su battı. Aa, bir de Brawl. Ney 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 ney.
Kuzey'e güzel şarkısı için tebrik ediyoruz. <laughs> Evet, şimdi Colt'u yükseltiyoruz arkadaşlar. Daha yeni çık. Oo. Bu ne ya? Colt'a yeni evrim geçirtiyoruz. Bahsettiğim bu arkadaşlar. Yükselte yükselte gidiyoruz. Şimdi sıradandan klasiğe çevireceğiz. Evet, şimdi kalabalıklaştık ve klasik oldu şu an.
Aa,
Sıradandı karakterimiz. Ee, şimdi on birinci level'dayız.
bu arada
Bir karakterimizi daha geliştirelim.
bir
Domuz binicisi. Evet oğlum.
bir karakter daha bebekti biliyor musun?
Hangisi o?
Hmm, o da adı da bir şey sonra bu oyunla brawlstars karıştı ya bir oyunla.
He, Bombiç.
Bombik'te. Annem o oyunu pilotu.
Evet evet. <laughs> Annesi de Bombiç'i çok seviyor. Onu oynuyor sürekli. Ondan bahsediyor. Kuzey, sen oynuyor musun oğlum oyunu?
Ben
Bombiç.
ben diyorum
Bombiç'i de şöyle göstereyim arkadaşlar. Gerçekten güzel bir oyun. Eğer onu oynamamızı isterseniz onu da e, yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bombiç'i sevenler varsa aranızda.
ya da benim yerimize annem oynasın.
Olabilir, evet.
<laughs>
Gerçekten çok pro oldu yani. Oyunda gerçekten pro. Yıllardır oynuyor. Evet, şimdi arkadaşlar yeni domuz binicisini de... O ne?
Merhaba.
Adam var ya küçücükken bakın arkadaşlar büyüyor. Küçücüktü. Şimdi kocaman adam oldu. Tam bir domuz binicisi.
O zaman
Ender karakter arkadaşlar. Unutmayın. Karakterleri bu şekilde sıraladılar ve şu an on ikinci level'a yükseldik.
bir
Harika gidiyoruz Kuzeyciğim.
o aslında aa,
Buranın ödüllerini de alalım. Kim bu? Mortis mi?
Mortis Linda var.
Eşyaları savaşta kullanırsınız diyor. Tamam, biz savaşta kullanırız.
Mortis Linda.
Evet. Şimdi anahtar diyor. Ücretsiz. Anahtarımızı aldık. Sandık anahtarı arkadaşlar. Büyük bir ihtimal sandıklarda kullanılıyor. Oyun yeni olduğu için bazı şeyleri bilemiyoruz. üç tane anahtar verdi. Açamadığımız sandıkları büyük bir ihtimal bununla açacağız arkadaşlar.
Yay! En sevdiğim oyun arkadaşlar.
<laughs> Evet, şimdi Savaş Çayırı Pinyata Partisi oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bura şimdi ne diyor? Elmasları toplayacağız arkadaşlar. Adamı seçeyim. Destansı karakterimi, cadıyı seçtim arkadaşlar. Evet, şimdi hızlıca başladım oyuna.
Bebek niye seçtim?
Evet, hızlı da başladım. Hızlıca başladım arkadaşlar.
Tek
Evet, şimdi en fazla elması toplayan her zaman bu oyunu kazanır arkadaşlar. Bu ne ya? Gelin buraya. Size...
adam
Bakın şimdi. Takımımı kalabalık yapıyorum ki bir an önce elmasları rakiplerimden önce toplamam lazım arkadaşlar. Bakın şimdi şu an ikinci sıradayım.
am
Evet, şöyle hızlı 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 hızlı. Hadi hadi. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bunu da açabilirim. Yeni bir adamımız daha geldi.
kort
Evet şöyle. Arkadaşlar bu oyunda biliyorsunuz yürürken e, vuramıyoruz. Ateş edemiyoruz vurur, yürürken.
Neyse.
Evet, şurayı hemen alalım. Şuradan alabildiğimizi alalım. Kaçalım şimdi. Bakın arkadaşlar bu adamlar bana savaş da açabilir. Ben bunlardan şimdi kaçıyorum. Bakın onları tuzağa düşüreceğim.
Frank
<laughs> Arkadaşlar şimdi onlar benden kaçıyor bakın. Şimdi onlar benden kaçıyor, görüyor musunuz? Bakın. Adamlar benden kaçıyor şu an. Gördünüz mü? Onları tuzağa düşürdüğüm için.
bir de bir şey değil.
Of, şimdi onlar çok büyüdü. Ben şimdi onlardan kaçacağım.
Bir de Frank kimse burada hiç ama hiç e, yürürken vuramaz. Zaten biraz Brawl Stars'ta da yürüyerek vuramaz.
Evet, bu oyunun yani Supercell'in yaptığı bir şey bu. Yürürken vurdurmuyor adam. Bu şekilde. Kuzeyciğim sen bu oyun hakkında ne düşünüyorsun? Oyun hakkındaki fikirlerini söyler misin arkadaşlara?
Benim aklımda fikrim vallahi hiç oynayamıyor.
Kuzey ilk başta pek alışamadı. Hatta oynamak da istemedi. Dedim Kuzey ben bu oyunu çok sevdim, oynamak istiyorum dedim. O da sağ olsun saygı duydu bana. Birlikte oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunun videoları gelecek yani. Fazla fazla gelecek. Umarım siz de beğenirsiniz. Bakın şu an beşinci sıradayım. Ama anlık, her şey anlık arkadaşlar bu oyunda. Yani bir anda birinci de olabilirim, bir anda sonuncu da olabilirim.
Evet.
Oyunun heyecanlı kısmı o zaten. Bakın, bakın kovalıyorlar beni, gördünüz mü? Kalabalık ekip beni kovalıyor şu an. Evet şimdi bakın yine geliyorlar.
Of of. Şuradan şöyle bir uzaklaşalım.
Vallahi
Şu an beşincideyim Kuzey.
vallahi kötü.
Ya yine geliyor bunlar ya.
Geliyor, elime geliyor.
kırk ara abiler.
Kaç kaç kaç.
Gelin ha, gelin hadi bakalım. Hadi biz şöyle bir saldıralım bakalım. Herkes birbirine girdi arkadaşlar. Gördünüz mü? Kaçıyorlar şimdi benden. Elimde bomba vardı. Bombayı atınca hepsi benden uzaklaştı ama beni geriye atıyorsunuz işte böyle yaparak arkadaşlar.
Baba Dynamite'ın mı var senin?
Neyim oğlum?
Dynamite.
Dynamite. Aynen öyle oğlum. O da var benim takımımda. Takımım güzel. Takımımız güzel de daha iyi olabilirdik ama burada çok saldırgan arkadaşlar var. Şimdi şunları da şöyle vuralım ki daha fazla elmas toplayabilelim. Hop geldi arkadaşlar, gördünüz mü? O ne ya? Oğlum benim takım bayağı azaldı. <laughs> Niye böyle oldum ben? Bir anda. Takımımda adam kalmadı.
Ben
Çok seriler, çok seri. Birbirimize vuruyoruz ama diğer adamlar da bir anda gelince
benim de adamlarım da e, bir büyük bana saldırdı.
of. Şimdi şöyle bir bomba atıyorum arkadaşlar. Hepsini dağıtacağım.
Benim e, bir evrim kaldı, bir de annemin oynadığı oyunculardan kaldı.
Evet. İşte Bombiş'teki oyuncular, ondan sonra e, Brawl Stars'taki oyuncuların hepsi var arkadaşlar burada. Birçoğu var. Çok eğlenceli olmuş ya. Gerçekten mükemmel bir oyun. Kesinlikle indirin arkadaşlar. Kesinlikle. Hatta bizle birlikte oynamak isteyenler de I D adresimizi paylaşabiliriz.
Hayır, indirmeyin, ben çünkü hiç sevmiyorum.
<laughs> Bu ne ya? Of of, elmas var arkadaşlar. Kuzey söylemiyorsun. Of, elmasları gördün mü yerde?
Görmedim ki.
Yer elmas doluydu. Hepsini topladım arkadaşlar. Gördünüz mü? Son saniyede. Tamam, dördüncü olduk ama alttaki adamla da bayağı farkımız varmış ama bak. Ben seksen üçüm, o kırk üç. Yukarıyla da biraz farkımız var tabi. Ama yine beklediğimizden işte orta seviyede bir oyunumuz oldu. Değil mi Kuzeyciğim?
Aha.
Evet, şimdi bir sandık açalım. Ne çıkacak bakalım.
Tamsa ben dördüncü olmuş. Ben bu oyunu oynuyorum. Ben aa, aa.
Ender. Heh. Ender. Destansı. Ne çıkacak?
Karakter.
Destansı çıktı. Bakalım hangi karakter çıkacak. Cadı çıktı. Cadıyı iyi. X iki yaptık. Cadımızın sayısını yükselttik arkadaşlar. İki tane cadı alabiliyoruz bu sayede. Şimdi kitaptan da e, pointlerimizi yüksel, yükseltelim buradan. Şimdi elmas yolundan da şuradaki ödülümüzü alamıyoruz. Bunu da alamıyoruz. Geri gidiyoruz o zaman. Tamam. Arkadaşlar diğer oyuna geçiyorum. Bu arada şurada arkadaşlar kısmında Kuzey ile ikimiz arkadaşız sadece. Eğer siz de isterseniz Kaptan Konsol YouTube. Sonunda E'si yok. Bizim adresimiz bu arkadaşlar. Buradan bizi ekleyebilirsiniz. Evet, fazla beklemeden hemen oyuna geçiyoruz. Bakalım ne olacak.
Benim karakter
Umarım bu oyunda birinci olabiliriz.
benim karakterimin e, hepsi babamın e, karakterleri gibi. Ben o kadar çok oynamışım ki.
Evet, Kuzey gerçekten bu oyunları seven bir çocuk.
Ve Kuzey'in <laughs> sayesinde ben de bu oyunlarla tanıştım. Hadi bakalım, destansı karakterimiz çok iyi şimdi.
Destansı mı?
Evet, destansı.
Niye destansı?
Evet, şurayı da açalım.
Aa!
Şimdi burayı da açtık.
Burada
Çok güzel. Şimdi ne binicisiydi bu? Domuz binicisi.
Leon'da tipak yok.
Leon'la Spark da gelir oğlum. Daha onlar şu anda... Hem bu arada arkadaşlar bu oyun yirmi dokuz Mayıs'ta yüksek bir ihtimalle Türkiye'de olacak. Yani Türk kullanıcılar da bu oyunu indirebilecek.
Biz
Sadece belirli ülkedekiler değil.
ben kendi adamı gördüm biliyor musun?
Nasıl gördün?
Ben de kaptan kontrolüm.
Ha, evet, Kaptan Konsolsun sen de. Kaptan Konsol.
Gördün mü? Gördün mü? Ben de kendi adımı kaptan kontrol yaptım.
Kuzey, Kuzey de ka- Kaptan Konsol yaptı arkadaşlar ismini. Kuzey'i de ekleyebilirsiniz. Eyvah. Of, gördün mü Kuzeyciğim? Son saniye. El Primo'yu aldım arkadaşlar. Tanıyorsunuz. El Primo'yu hepimiz yakından tanıyoruz. Şuraya ben bomba sallayayım.
Beni mi daha da çok seviyorsunuz babayı mı?
Aa, hiç canı gitmedi.
Ben de beni daha da çok.
Evet arkadaşlar, hangimizin oynayışını daha çok beğeniyorsunuz? O da var.
Ben de benim benim benim.
Bence benim.
Hayır benim.
Bakalım arkadaşlar, siz yorumlarda belirtin. Bakalım hangimizin.
Rose zaten da oynuyor, oynuyor.
Aa, Brawl Stars'ta Kuzey benden daha iyi. Şimdi ben hakkını yemem.
Ama bunları daha da iyi olacağım.
Evet. Ben isterim ki bu oyunda da beni geç.
Gelirim ben.
Şimdi arkadaşlar, güçlü takım güçsüz takımı yeniyor.
Vallahi geçerim.
Bu oyunda böyledir. Yani büyük balık küçük balığı yutuyor. Evet, şimdi şuna bir saldıralım mı? Şöyle bombayı atalım şuraya. Hadi saldır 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 saldır. Arkadaşlar bundan çok gelir. Bundan bize çok elmas gelecek. Bir daha vurma. Heh. O vurmadan. Şimdi elmasın çok geleceği yerlere gitmemiz lazım arkadaşlar.
Hadi yine, hadi yine, hadi yine.
Şu an kırk beş elmasım var ama Bad Gamer çok iyi gitmiş.
Bak, bak, bak.
Oğlum ne oldu?
Bak orada bir kutu var.
Of of of, orada ne olmuş? Şurayı komple aldım arkadaşlar, gördünüz mü? Birinciyim şu an. Bakın size bahsettiğim buydu. Tam da bahsettiğim buydu arkadaşlar. Aha bak, görüyor musunuz? Şu an hepsi peşimden geliyor.
Al.
Gelin bakayım buraya. Çatışacağız arkadaşlar. Çatışma başladı. Benden kaçıyorlar. Bakın. Gel buraya. Gel buraya.
Ne oldu?
Şu an ikinciliğe geriledim. Bad Gamer çok iyi gidiyor. Bad Gamer benim en zorlu rakibim. Kuzeyciğim iyi yeri gösterdin. Çok teşekkür ederim.
Bak, benim kutular kurtar.
Babacığım. Şimdi burada arkadaşlar geriye düşebiliyoruz. Ama ansızın önünüze böyle e, yok olan birileri gelince, evet, şunun kaç tane?
Baba.
kırk üç tane ama şuna nasıl olur bilmiyorum ama şöyle bir atalım bakalım, belki yok ederiz ve yok ettim gibi.
Bazılarının
Kuzey epey bir elmas aldım oğlum. Şimdi birinci <laughs> sıradayım. Harika gidiyoruz. Mükemmel gidiyoruz.
adamla bir
Bir dakika daha direnebilirsem var ya, şu Bad Gamer'ı yok etmem lazım. Arkadaşlar son altmış saniye Bad Gamer'dan daha iyi point alırsam var ya Kuzey, efsane bir şey olacak babacığım. Bir iyileştirme almam lazım ama bir iyileştirme bana lazım.
bedava mı?
Evet şurayı şöyle gel buraya.
Biz, biz Şimdi zaten gideceğim.
Oo, Bad Gamer'mış. Bad Gamer Kuzey. Bad Gamer benim korkulu rakibim. Ben ona fazla bulaşmamam lazım. Şuradan şu an birinciyim. Şuradan ufak ufak uza- uzaklaşmam lazım. otuz dört. Arkadaşlar farkı inanılmaz derecede açtım. Harika gidiyorum. Ya bu oyunun en heyecanlı yönü bu arkadaşlar.
Alanların
Bir anda birincisiniz, bir anda sonuncusunuz. Yani onun için elinizden geleni yapmanız lazım. Bakın benim burada fazla görünmemem lazım. Beni burada gören peşime takılır ve elimdekileri almaya çalışır. Oyunun böyle bir handikapı var. Evet, onun için de görüyorsunuz. Bakın geliyorum geliyorum, alıp alıp gidiyorum. Gizli gizli. Hadi on bir, on, yüz doksan iki, yüz doksan dört, on. Şurası mı patlayacak Kuzey? Ora patladığında eyvah. Şura patlayacak mı? Patlamış burası. Patlamış, benim de kaçmam lazım. Ve arkadaşlar bölüm birincisi miyiz? Bakalım Kuzeyciğim. Ne diyorsun baba? O ne ya? Adam üç tane elmasla beni son saniyede geçmiş ya. Yine ikinci. Bak Bad Gamer gördün mü? Arkadaşlar size bahsettiğim durum buydu. Tam olarak da buydu yani. Ne diyorsun? Ama arkadaşlar bu bölümde çok iyiydik. Siz de gördünüz. Evet, şimdi açabileceğimiz bir şeyler var mı? Bakalım. Gayet iyi oldu. Kesinlikle arkadaşlar bu oyunu oynayın. Bize de abone olun. Bu videoların devamı gelecek. Evet, şimdi sıradan. Kuzeyciğim sen açmak ister misin?
evet.
Aç bakalım. Of, <laughs> telefonu kıracağız. Sakin ol. Sakin. Arkadaşlar telefonu yok edecek Kuzey. Evet. Bakalım ne geldi. El Primo sıradan karakter ama olsun. Tamam. El Primo. Arkadaşlar biliyorsunuz El Primo'yu hepimiz çok yakından tanıyoruz. Evet, şuradan yine bir ödülümüzü daha alalım.
Neden?
on ikinci level'dayız. Harika bir oyundu.
Bir tane elmas kapmaya mı oynayalım?
Hayır, bunları zamanla geliştiriyoruz. Mesela şunları hep alalım. Çok iyi gidiyoruz.
Buran Lord zaten çok var elmas var.
Ama ben çok beğendim. Sen ne diyorsun?
Hmm.
Düşünüyor. Düşünüyor şu an.
Evrim diyorum.
<laughs>
Evrimo. Ben size bir evrimo yapayım mı?
Tamam, yapsın Kuzey.
Evrimo.
Evet, aynen öyle.
Evrimo.
<laughs> Tamam Kuzey.
Ay, düştüm ya.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu videoların devamı gelecek. Kendinize iyi bakın.